Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aa bak ben burada yapabiliyorum.
Evet. Arkadaşlar ilk bölümde çok güzel bir şekilde öldük.
Ne?
Şimdi biz de
Lan onu niye söylüyorum? Paylaşmayacağız ya onu.
hayır onu paylaşacağız. Her şeyi paylaşacağız.
Hayır.
Hayır. Yapılan her şeyi paylaşacağız arkadaşlar.
Peki.
Bak ya. Tamam arkadaşlar, ayaklarında fotoğrafını çekip bana özelden atarsanız çok sevinirim. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar şu an
Ah! Aa!
kanka ben
PUBG'deki gibi. Neredesin?
bilmiyorum, köprüdeyim. Köprüde sadece ilk defa gördüğüm için gidiyorum bu arada. Başka bir amacı yok.
Evet. Ben PUBG'deki gibi onu takip ettiğimi <laughs> düşünerek
O da muhabbet ediyordu ya. Kıvırtıyordu. Ya lan kalkan balığı. Balık buldum. Balığı yiyeyim mi? Aha dur, silah. Buradan silah çıkar. Ne verdin lan? Of, pompalı da vermiş. Gözümün çiçeği.
o sırada benim olduğum mekan.
Hop hop hop, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bana biri sıkıyor, bana biri sıkıyor, sıkma bana. Bir dakika, bekle bekle bekle, mermi değiştir, mermi değiştir, mermi değiştir. Oo.
Arkadaşlar bu arada alttaki benim, anlamışsınızdır.
Mermi, mermi. Tamam.
Tuğla ver, tuğla, tuğla.
Şimdi bak bana bunu ver. Bu kalkan balığı ne işe yarıyor? Bir yiyebilir miyim? Aa, iyiymiş. Hop hop. Nereden sıkıyorsun lan? Arkamda mı? Nerede oğlum? Önde değil. Ya ben bunu arabayla ezeceğim ya. Gel lan buraya. Nerede? Ya yok kan. Kayboldu. Ben şöyle bayağı öne geleyim de. Daha rahat. Dur. Şu kalkan balığını bir kullan. Burada hoplatma makinesimiz var. Trambolin yani.
Ben Ütopya şehrindeyim, sen?
Köprüdeyim. Kallavi köprüsünde.
Ütopya şehrine gelsene.
Sen gel buraya. Dur gel. Geliyorum. Gelirim birazdan, dur.
Şimdi gelin lan sıkıysa.
Bir trambolin makinesine. Uy, oha. Nerede o İtopya şehri? Aa, dibimizdeymiş lan. Ben senin hemen dibindeyim hocam. Şöyle bak.
Ben ta nerelerden koşarak geldim.
Hazır mıyız? Bir trambolinle işimizi çözeriz bu arada. Hop, bling. Geliyorum. Bu arada çok güzel değil mi ya?
Abi var ya, oyun bitti şu anda. Acayip silahlara sahibim.
Sen de acayip silahlara sahipsin.
Kanka senin acayip dediğin silahlara bak, bir de benimkilere bak kanka, çok fark var aramızda.
Bu arada ikimizin eline pompalı verin, oyun biter.
Evet, pompalar iyi işe yarıyor. Zaten genel anlamda çoğu oyunda pompalı işe yarıyor. Mesela PUBG'de DS. DS neydi lan?
Hı.
DS.
Merhaba araba.
Neydi lan? <laughs> DBS, DBS. Bu nasıl bir şey? Of, bu bu kadar vuruyor. 369 canı kaldı. 340 lan.
Neredesin?
Daha iyi. Ya da dur ya, ver bakalım şuna bir şans verelim.
Adam nasıl iniliyor? Lan!
Karaya basılı tut. Karaya basılı tut. Karaya basılı tut.
Şimdi gel. Hı.
Biraz dalga geçeriz ya. Dur bakalım.
Kanka, kanka.
Kanka bu arada adam iyi oynuyordu. Dur bir dakika. Dur, dur bir dakika dur.
Ya oğlum adama bir tane sıkmıştım zaten.
Vurma. Lan ben de
Sana sıkmaya <laughs> çalışıyordum.
<laughs> Bana sıkama. Kanka iyi silahlara sahibiz bu arada.
Evet.
Ne? Uf. Süper asker B derecesi. Dayanıklılık tüketimini azaltır. Bu ne lan? Oy, çok güzel bir tane pompalı buldum. Gel hoplatma makinesini alalım.
Sana sıkabiliyor mu?
Hayır.
Bu ne?
Boing.
Harika. Bende de böyle bir tane var.
Durun bir dakika, ben hemen geliyorum. Tamam. Tamamdır.
Ne oldu? Tamam, anladım.
Anladım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle oturayım ben şöyle. Kay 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 kay.
Ne oldu?
Boing. Aha bu ne lan? Uhu, gel gel. Buraya gelsene. Hoplayıver çekirge. Zıp Allah. Oğlum bu bir tek bir kere daha yapmak istiyorum ha. Benim canım çekirge. <laughs> Çok güzel la, baksana. Boing. Dur lan olmadı. Boing. Oğlum ya boş ver. Yeter, çok eğlendik. Boing. Eskiden şey vardı ya. Fortnite'da bir tane şehir vardı. Of, o kadar güzeldi ki her oyun ona giderdim. O kadar keyif alırdım ki o şehirden. Aha.
Aha.
Maçta 50 kişi kaldı.
İşte aradığım şey buydu.
Ah canım azaldı. Vurayım mı?
Hayır.
Tamam. Helal. Eşyalarına çökerim ama.
Hayır hayır. Çökme.
Şunu versene.
Ne?
Aldım ben aldım.
Oo, bu ne lan?
Onu bana veriyorsun tabii ki de o benim.
Ya.
Al şunu al bak.
Bu ne?
Bende kanka bende toplamda 3 tane pompalı var.
Oha, bende bir tane var.
Bak şu pompalı. Dur pardon. Bu pompalı. İkinci pompalı. Üçüncü pompalı.
Bu daha iyi sanki.
Ha kanka gelsene. Şunu al.
O ne?
Nasıl eli kalk yapıyorsan. Şunu al. Şunu şunu şunu.
Bende
Kalkın şunu alacaksın şunu. Küçük kalkan iksirini alacaksın.
ha. Hangisini alsam?
Ya onu bir iç.
Tamam.
Oğlum sende niye 6 tane kalkan iksiri var? İçsene. 50'ye kadar içebiliyorsun.
O hospice, hospice kimin götü çok pis.
Sağ. <laughs> Sağdaki daha iyi.
<laughs>
Ama mermi anlamında az. Ben sana vereyim mi?
Aa, ben kendi pompalımı atmışım lan zaten.
Ben sana mermi vereyim mi?
Yok, bu ne? Bu da bir pompalı.
Taarruz tüfeği o.
Elimdeki mi daha iyi yoksa bu mu?
Elindeki. Kanka pompalı her zaman taramalıdan bir level üsttedir. Benim için.
Ya pompalı daha güçlü de elimde bir taramalı da olsun diyorum.
Çünkü ben tarayarak çok bir şey...
Çünkü pompalının mermisi zor bulunuyor.
Al. Ya, burada var bu arada pompalı.
Bu ne lan? Ha yaygın.
Bir de bu arada şöyle sıkıntımız var bizim. Ben bilgisayardan eskiden oynuyordum. Ama mesela ondayken şeydeki daha iyi. Taramalı daha iyi. Ama şimdi PlayStation'dan oynayınca hızlı döndüremiyorsun. O yüzden pompalıyla tak diye vuruyorsun. Hadi ya buradan ayrılalım, araba bulalım. Araba vardı sende.
Neredeydi ki o?
Neredeydi ki o araba? Bakalım bir arayalım. Buna. Aşağıda bir şey var. Aa balıklar var.
Kilimi çaldığın yer var ya.
Balık.
Orada. <laughs> Merhaba çocuk.
<laughs> Ayıp oluyor.
Merhaba çocuk adam. Öl lan artık.
Onlar oğlum çok çok zor ölüyor onlar.
Tara!
Heh öldü. Helal.
Ne çıktı? Bu ne? Gizli boşu boşuna pompalılarımı harcadı. Bu ne?
Aha dur dur dur. Hoppa neredesin?
Geliyorum.
HS7 uf 3 4 tane. Lan öl. Uf çok güzel vurdum. Vuruş çok iyiydi bu arada. Neyse şu kalkan iksirinden al.
Aa, bu ne lan? Vıy.
Gop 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 gop. Oğlum şu kalkan iksirlerini kullansana. Envanterinde var. 50'ye kadar doldur, kaçıncıya söylüyorum. Onlar iyi. Ha bu arada yanıma gelsene.
Ben sana bir şey vereceğim, gel. Şunu basalım.
Hı.
Gel. Hop bam. Hop bam.
Bu kimi?
Şunu ver bakayım. Bu arada benim silahlarımın hepsinin leveli yüksek bu arada.
Bunu atabiliyoruz mu?
Kime neye atabiliyorum?
Elimdeki kazmayı atabiliyoruz mu?
Aa, atamıyorum. Benim de şöyle bir kazmam var. Star Wars kazması.
Gel ses çıkarak da adam gelsin.
Fevkalade. Fevkalade. Neyse ne. Bir şey tüfeği geldi lan bana. Ya ben bir tane pompalımı bırakacağım. Bu arada bak şununla kalkanına fırlayabilirsin de zaten onun için bence harcama. Bence ne yap biliyor musun? Bak bunu al. Şunu şöyle. Diğer kalkanı şeye. Oğlum sen de 15 tane sargı bezi falan var oğlum, sen ne biçim. <laughs> Aha dur adam var.
Onu ben öldüreyim.
Hayır.
Ne olur.
Hayır. Kim öldürse? Evet öldür. Bir tane vurdum sadece.
Tamam. Lan adam kayboldu.
Bak bana bir tane daha vurursa öldürürüm bunu.
Vurma.
Bak vurdu. Bak kaç tane vurdu.
Lan oğlum bir vuruşu kaldı.
Lan 55 canım gitti.
Lan bir vuruşu kalmıştı. Son mermiyi atacaktım seni ben aldım. Gel buraya. Ben buna işkence edeceğim.
Kustum. Bana sövdü.
Ben buna işkence edeceğim.
Dur bir dakika ben şey yapacağım.
Adam nasıl bırakacağım? Tamam bu bende bak. Artık mermi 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 oğlum. Mermi lan. Lan oğlum lan oğlum lan. <laughs> Hiçbirinin mermisi yok var ya.
Tövbe. Bu maçı da 5 rakibini avladım.
Bu ne? Neymiş bu?
Uy!
Tüfek. Tüfek.
Ay!
Ben bunu bırakacağım. Çok güzel.
Hocam bu arada ben şunu bırakıp şunu alacağım.
Ne çıktı ondan?
Gel gel, iyi şeyler çıktı. Gel burada bir sürü pompalı mermisi var. Gel gel. O pompalı mermisi sana yarıyor mu? Gel.
Evet.
Gel gel. Ben sana bayağı pompalı mermisi vereyim.
Oh oh oh.
Al yeter sana.
Oha oğlum kaç tane var sende?
Bende çok. Bende bitmez o pompalı mermisi.
Bende bir tane keskin nişancı, bir tane taramalı, bir tane de pompalı var. Diğerleri kazma bir de şey falan işte. Ben tam ideal bir loot.
Bende tüfek var. Bir tane tüfek var. Bir tane keskin nişancı var. Bir tane pompalı var.
Sende hiç şey yok. Kit falan.
Ya salla git ya. Bu arada kampüs geliyor. Gel gel gel.
Ben tam ideal bir loot yapmışım.
Bir yerde kampüs geliyor. Şu ne? Gel gel. Şuraya git. Burada kampüs veriliyor. Hani geçen o şey yapmadığımız var ya.
Taramalı.
Aa. Ha işte o. Birinci olduğumuz maç.
<laughs> Koş koş koş.
Ben koşamıyorum, kalmadı enerjim.
Ben de koşamıyorum. Şu kalkan iskirini bir içeyim.
Evet bu arada bak şunları iç. Ben sinir oluyorum senin ekranını gördükçe.
Keskinliği gördüğüm anda uzak bir tane adam keskin nişancıyla kafasını yapıştırırım.
Nerede lan o kampüs?
Aha adam var.
Oo.
Sen kalkana git, ben adama gideyim.
Nerede ki kampüs?
Ay kalk şey
O kampüs nerede la?
sıkıyor bak bir yerden. Nereden sıkıyor lan bu?
Ben bu arada onu göremedim tam.
Ben de göremedim. Ama sıkıyor yani.
Sen iki kişi öldürmüşsün, ben beş kişi öldürmüşüm.
İki kilimi çaldın. Nereden sıktı lan o?
Oh, oh, oh. Of, son anda Neymar.
Aha bir tane yedi.
Dur şöyle havaya doğru zıplayalım.
Koş koş.
Sen nasıl bir malsın?
<gasps> Kanka.
Dur geliyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum. <laughs> Geliyorum. Hop. Hop. Seni kurtarsam mı acaba ya? Like atın, kurtaracağım. Like atın. Attınız mı? Tamam hadi kurtarıyorum. Bakayım. İyi. Like attınız mı? Atmayanlar atsın. Aa, kullan şimdi sargı bezlerini. Şu an tam zamanı. Sen bak işte. Ben böyle senin gibi yapmam. O yüzden kullanmıyorum sargı bezi. Gerekmiyor.
Ben suya düşerim sandım.
Koş koş koş. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Koş, koş, koş. Tam burası alan içi. Ay dur, yanlış zıplıyorum lan. Dur. Şeyi değiştireceğim. Şunu kullanayım.
Ben yukarı çıkıyorum.
Tam yukarıdan atla işte.
Sıkıyor bak. Nerede o?
Gördüğüm an tarayacağım zaten.
Nerede?
Anlamadım. Ama dur. Bekle şimdi anlarız.
70 tane mermim var lan pompalı.
Ay dur, yanlış koydum.
Gördüm adamı.
Hayır yanlıştır.
Dur tamam.
Atladım.
Hayır sakın sakın yapma.
Oh.
Yapma.
Lan adam öldürüyor beni hadi.
Sıkıyorum işte.
Lan yeter ha.
Heh, öldü.
Sen bana can borçlusun. Ver o şu canı ver bana. Sen onu 70. Dur bir dakika. Bu arada benim şu pompalıyı almadım.
Bir kalkan içeyim. Bir sargı bezi.
Şu bir tane ya kalkanı ben... Aa, dur dur dur. Burada varmış bayağı kalkan dur. O keskin nişancı al.
Kanka alan bizi var ya hipletecek.
O geliyor şu an alan.
Lan benim taramalım nerede?
Bilmiyorum ama alanın geldiğini biliyorum. Kaç. Kaç kaç öleceksin kaç.
Şunu. Ver şunu.
Lan tüp burada dur. Vakumlayacağım ben bunu. Yes kalk şey verdi. Atla şunu. Dur.
Ne verdi?
Ya tüfek müfek verdi işte koş. Boş ver ne verdiği. Sen can bas. Can bas can. Ben kaçıyorum.
Kaç.
Suya gelirsen yaşarsın. Suda çok hızlanıyor suda. Şunu aç bakayım. Zıpla x x x yap ha. Helal gel burada kalkan var. Lan lan.
Ver bir şeyler. Lan.
Şurada şey var.
Ne?
Şunu al şunu şunu şunu.
Bu mu?
Ha? Kaç kaç. Al kaç al kaç. Kaç kaç kaç. Lan kaç.
Oh.
Tamam kurtulduk.
Bas şunu.
Basarken yürü. Koş. Aa dur bir dakika kalkan iksiri var. Bir kalkan iksiri içeriz. Ben biraz kalkan içeyim. Koş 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 koş.
Oha lan ne ara 6 kişi kaldı.
Şu an bayağı iyiyiz bu arada.
Evet.
Her şeyimiz de iyi.
Silah sesi var şurada. Ben gidiyorum buraya doğru.
Gel bir. Lan koysana şunu ha. Ben Allah.
Bir keskin nişancıyı ver bakayım bana.
Tamam şu an.
Ver geri pompalıyı abi.
Allah. Bir dakika ben pompayı alıp pompayı patladım. Ben burayı patladım. Dur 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 trambolin.
Kanka kapsül düştü önüme.
Ben de... Ama al o zaman.
2 tane var hem de.
Boom, ben de geliyorum. Alan geliyor bu arada. Sen alan içindeymişsin.
Ne verdi? Çekik taarruz tüfeği. Ver şunu. Ver şunu. Ver bunu. Cephane dolu. Tamam.
Ben geldim.
Diğerine gidelim.
Oha oğlum iki tane. Bu arada biz buraları keşfetmemişiz. Nasıl yani ya? Babacım nasıl keşfetmemişiz biz burayı?
Bunda ne verdi? Şok dalgası. Bu ne lan? Şu suya. Heh. Göz. Wow! Ver bunu.
Ben şunları
Sıkıyor. Sık oğlum. Bir tanesini aldım.
al onları.
Birinin canı bir.
Biri gitti.
Tamam.
Son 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 son. Yeah! Nice oğlum. A derecesi çok iyi yani. En iyi derecelerden birini aldık.
Az önce de A derecesi almıştık biz, değil mi?
Evet. O zaman lobiye dön diyelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Fortnite'ın devamını istiyorsanız beğeni atıp abone olmayı unutmayın.
Bu arada çok güzel değil mi kaplama? Kaplamaya bakın.
Bye bye.
Kaplamaya bakın. Kaplamaya bakın öyle.
Bakın kaplamaya.
Bir dakika şöyle biraz daha şöyle bir dakika karanlık yapalım. Daha net belli olsun bak. Baksana sen de bak bir. Bak. Işıklı ışıklı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bye bye.
Görüşürüz.